Penidi Sünger Bob Kare Pantolon. O denizde yaşayan bir süngerdir. Sünger Bob Kare Pantolon. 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 Dım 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 dım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir, birlikte Brawl Stars oynayacağız ve başlayalım. Şimdi ama bugün Brawl Stars'ta ne yapacağız? Şu, şu, şu ay yanlış. Şu gördüğünüz arkadaşları birazcık maxlayacağız. İlk önce Leon. Leon arkadaşlar dur bir hangisini seçsem? Neyse. Ay aşamalıya girdim. Aşamalıya aşamalı ya neyse aşamalıya girmeyeceğiz. Deniz anası avı. Deniz anası avı. avı. Deniz anası avı bence iyidir. Tabii ki de sizi böyle bekletmeyeceğim. Biraz. Oo, oo, karşı takım birazcık güçlü gibi yani. Hatta bayağı bir güçlü. İlk önce ben klonumu salacağım. Klonumu öldürsünler. Onlar e, salak gibi onlar <laughs> şey, şey yapsınlar. Ben de buradan hemen on, bunu alacağım. O, onlar orada ne yaptı orada? O, o kaç yüktü? Abi al. Al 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 al. Hiç uğraşmadan al. Al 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 al. Hepsini al. Bu on tane şey götürürsem o harika oldu. Harika. Harika. Çok iyi başladık ama öleceğim. Öleceğim. Bunları teslim etmeliyim bizim takıma. Teslim ettikten sonra ve canımı doldurduktan sonra saldıracağım. <gasps> Edgar beni bekliyormuş. Öleceğim. Öleceğim abi. Öldüm. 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 Hayır. Hayır. Adamsın Gale. Adamsın. Son anda kurtardım. Öleceğiz. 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 Şu spatula tek mi atıyor diye biliyorum ben adama ama tek atmadı. Şimdi arkadaşlar. Ben anlamadım bu spatula'nın olayını. Arkadaşlar bilenler varsa anlatsın. Tek atmıyor mu bu spatula? Yani ben tek atıyor diye biliyorum da bir öleceğim. Öleceğim, görünmez ol. Taret beni göremedi. Ha. Tareti, tareti parçalamam lazım. Şunları tam tam. Bunları götürürsem kazanıyoruz. Bunları götürürsem kazanıyoruz. Evet kazandık. Kazandık.
Evet, harika. Şimdi diğer maça geçelim. Oo, karşı taraftaki şu Piper bizim sıkıntımızı birazcık bozabilir. Yani bizi birazcık zorlayabilir diyorum. Çünkü öyle de. Hmm, kaybedeceğiz. <laughs> Oo, oo, kritik vuruyor. Kritik vuruyor. Çok kötü vuruyor. Tamam, birazcık uzağa atlasam. Ay, siz niye burada duruyorsunuz? Sizin benimle işiniz mi ne? Ben benim yüküm bile yok. Benim yüküm bile. Aa, ben bunları oyalarım burada. Bizim takım alır ya salaklar. <laughs> Bizim takım alır ki. Aa, ben bunları oyalıyorum burada. Salaklar. Oo, bir taneyi öldürdüm de. Aynı anda öldürdük. O şimdi doğdu. O zaman. Matematiğimin en son sınırlarını zorladım. Şaka şaka benim matematiğim ya. Oo, öldürdüm. Klon çağıralım. O, onun benim olduğumu sansınlar. O öleceğim. Az kalsın ıı, hasar veremeyecektim adama. Ya şu Piper'ın ultisinden çok gıcık oluyorum. Oh. Bunları götürücü aldım da ne oldu ya? Er, server error. Bak ne oluyor, bir dakika. Okey. Abi ne oldu az önce? Ben hiçbir şey anlamadım. Kazanma serim gitmemiş. Kazanma serimi ben bir de yenileyeceğim. De ne oldu az önce? Server error falan verdi. Az önce ne oldu? Ay, ay ayarlara girme. Savaş günlüğü. Savaş günlüğü. Kazanmışız da biz nasıl kazandık abi? Dur be. Galiba abi ben bunu kulübe mi attım? Ya, kulüpte geçiciydi. Kulüpten atarlarsa benim giderim. Kulüpten atarlarsa patlarım ben bildiğim. Kulüpten atmamaları lazım beni. E, buraları geç abi, geç. Heh, tam o zamanına geldim galiba. O zaman mı? Bir dakika, bu o başka mı? Bu ondan ha yok. Bu az önceki maç değil. Az önceki ma ma maça ne oldu? Bu e, abi oyun bozuldu. En son hatta şey olmuştu. Ben girmiştim, böyle karakterler bozulmuştu. Her şey siyahtı falan oyun. Yani Brawl Stars artık çığırından çıktı. Gerçekten çığırından çıktı yani.
Şu yeni güncelleme birazcık bug yaptı. Şaka yapıyorum, birazcık değil, bayağı bir bug yaptı yani. Oyunu bozdu. Hmm, seni yine atalım klon. Sana uğraşsınlar. Tek mermide mi öldürsün bir klonu? Yuh. Klonu bir tek mermide öldürdü. Götürdüm, götürmeyi başardım. Oha! Şunları götürelim, kendi kendi takımıza verelim. Benimle o, o oyalanın benimle, benimle oyna. Abi oyalanmıyorlar, benimle oyalansınıza. Kaç abi, kaç abi. Bana gelme, bana gelme. Görüşürüz. Oh. Oh. Ulti ile hemen onu öldüreceğim. Abi lütfen bana bir şey yapma. Dur, dur. Oh, öldü. Miko öldü. Miko, görüşürüz Miko. Goodbye Miko. Canımı, canımı yenilemem lazım ve insanların beni görmemesi lazım. Alalım şunu hemen. Ben sanki hiç yokmuşum gibi. Bunları hemen götürmem lazım. Bizim takımımıza götürdüm. Hem de Miko'yu öldürdüm. Şunlar şurada doğuracak. Oo! Az kalsın hasar veremeyecektim. Beni görmedi. Görüyorsun ya. Hayır abi, görüyor. Takımımıza verecektim onları. Veremez ki o şimdi. El Primo ölerse veremez. Öldü al. Ölmemiş. Ver. Verdi. Verdi. Kaç tanesi? O. O. Bittiniz lan siz. Bu sefer bittiniz. Kaybettik. Kazanma serim gitti ya. Kazanma serimi üzülüyorum ben. Ve kupam da düştü. sekiz kupa düştüm ya. Abi on bir kazanma serisiydi ya. Ben on sekiz kazanma serisini asla geçemiyorum. Bu da şu zamana kadar geçtiğim en fazla kazanma serisiydi. Ben daha on sekiz kazanma serisine gelemiyorken ben nasıl şey yapacağım oğlum ya? O aklıma geldi şimdi. Ben daha on sekiz kazanma serisine gelemiyorum. Adamlar var işte kazanma serisi. Sen niye burada duruyorsun acaba kardeşim? Ben seni illa vurayım mı yani? X sana sinirlenme emojisi mi atayım? Ne yapayım? Ben de duruyorum şu anda ama ben neyse. Neyse adamlar işte şey yapıyor. Bir sürü kazanma serisi yapıyor, onları da satıyor. Çok yani. Ben orada değilim ki. Abi biz bir tane mi dinzansı toplayabilmişiz.
Ben sana bu... Aa, bu şeyin şey değil mi? İzliyor bizi. Şerefsiz bizi her zaman izliyor. Tuvaletteyken. İşte tamam, bu şakayı yapmayacağım. Ben yokum. Ben asla hiç yoktum aslında. Ben hiç yoktum. Yardım ediyorum. Oo, kazandık. Klon atmam lazım. Klon klona. Klon klona. Öldüreceğim seni. Gel buraya. Gel. Gel. Babana gel. Ba gel babana gel. Onları hiç öldük. Öldüm. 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 Öleceğim abi. Öleceğim. Hayır. Hayır. Öleceğim. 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 Oha, kazandım. Dur be. Ben şimdi ben ben şimdi sana gösteririm. Leon'muş bir de. Öldüm. Edgar'mış bir de. Bir, bir şu Edgar hareket etmiyor. Bir sen hareket etmiyorsun. Bu, bu iş ne ya? Ya bu, bu iş ne ya? E, tamam. Diesel savunda işimiz bitti galiba. Çünkü öyle gözüküyor. Ben Diesel savunu hiç oynamak istemiyorum artık. Bir de arkadaşlar bana istek atmak isteyenler buradan atabilir. D R Boralı on beş kırk beş. Boralı da fanıyım. O yüzden Boralı şeyim. Neyse. Hmm, hangi şey seçsem? Yok. Bununla çok kötü bir anım var. O anıyı şimdi anlatırım. Savaş topu. Neyse başlayalım. Evet ve başladık. İşte ben bir gün ım, Leon'la şey girmiştim. Ee, o maça girdim o oyunda. Aşırı fazla kupa düştüm. Tabii o kupaları sonra tekrarladım, yaptım. Neyse sonradan işte yine kupa kaybettim. Ama bu sefer Edgar'la teke tek maçta. Sonradan Spike'la teke tek maçta kaybettim. Üç tane karakterimin ikisi, iki tanesi de efsanevi. Benim zaten üç tane efsanevim var ama bir tanesini kullanmıyorum. Görüşürüz. Kazandık. Hmm. İşte bir Draco'yu hiç kullanmıyorum ama onu kullanacağım. Zamanı on, on zaman daha var. Onu kullanmaya zamanım var. İşte ben o aşırı fazla kupa düştüm. O yüzden uzun o zamandır, uzun bir süredir şey oynamıyorum. Tek hesaplaşma. Çünkü benim için bir tek hesaplaşma benim için bir yani lanet oldu yani.
Tek hesaplaşma güzel bir oyun. Sevdiğim bir oyun. Ama yani çift hesaplaşma daha iyi. <clears throat> Ben hiçbir zaman çift hesaplaşma oynamam bir de. Hayatta. At abi. At bana. At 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 at. Heh, adamsın. Orada Edgar var. Kör değilim. Ölecektim. O yüzden uzağa attım. Mesela top sürerken siz topta top sizdeyken hiç böyle şeye uğraşmayın. Kaybettik. Bir de videonun on beş dakika olması lazım. on beş yirmi dakika ya, yirmi. yirmi. Tamam, yirmi dakika. Oo, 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 öldüm. Hayır ah. Hiper şarjı basmalıyım. Hiper şarj. Hiper şarj. Öldüm. Direkt doğamadım bir daha. Doğamadım. Doğmama izin verseydiniz bari. Hmm. Şimdi ben size göstereceğim. Bana bunu yaptırmayın. Bakın bana bunu yaptırmayın. Bunu seçtirmeyin bana. Bunu seçtirmeyin. Bende niye bu kostüm var? Bir şey sırf ben şey bu kostüm başka bir kostüm buna elması benim mücevherim bir var. Ay var dediğimde şu kadar var. Ben mücevherim var da bunu açacağım. Elmas biriktirip bunu açacağım da aşamalıdan biriktiriyorum. Şöyle yanlış şeye girdim. Aşamalıdan aşamalı star hediyesi açarak Daryl'a kostüm alacağım. Şu tekerlekçi Daryl'ın adı, artık adı ne? Ona kostüm alacağım. Abi hayatta alamıyorum. Hayatta kostüm imkansız almak. Bir şey. Altın ve şey demir sezon şey var ya, aşamalı şeyi işte. İkisinden de yüz tane şey çıktı. yüz şey. Ne işte? Aşamalı ödülü. Aşamalı şey işte. Star hediyesinden hepsinden açtım. Hepsinden de yüz mücevher çıktı. yüz mücevher abi. Hepsinden. Altın ve e, bronz mu? Gümüş mü artık? Ha gümüş gümüş. Bu an rüyama girecek değil mi? Az önce iki kere topu almaya çalıştım. Yanımda Edgar vardı. Edgar bana iki yüz kez vurdu. Hayır. Hiper şarjı açarım bak. Hiper şarjı açarım. Bak döverim seni. Bak az önce de bu... Ben gerçekten noob'lu bir oyuncuyum bundan sonra. Şundan çok gıcık oluyorum bak. Sadece çizgiye geliyor abi. Çizgiye gelmesinden aşırı gıcık ol.
Ben bir daha o Brawl Stars oynamayacağım bak. Bir daha böyle bir e, bak yemin ederim bir daha böyle bir hareketi yaparsam Brawl Stars oynamayacağım. Vallahi. İki saattir kaybetmeyi yakın oynuyorum. İki saattir ya. Kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz. Şuradan şey vardı köşede kesin yokmuş. <gasps> Öleceğim. Abi orada Lili mi olur? Delireceğim ya. Delireceğim. Gerçekten delireceğim. Oğlum bak vururum, döverim oğlum sizi. Deli misin nesin var ya. Hiç acımam. Oh, oh, oh. Küçücük şey topu nasıl tutsun ki zaten. Fare. Selamun aleyküm. Aleyküm selam desene. Hadi aleyküm selam desene. Ben Müslüman değil misin oğlum sen? Adam Star. Adam Star ne abi? Adamın adı Adam Star. Sinirlenme emojimizi de atalım. Gıcık olsunlar iyice. Gıcık ol... Aslında gıcık olan biz olmalıyız da ben onları illa gıcık edeceğim. Onlar bizi gıcık etti. Video on altı dakika olmuş. Bak. Beni sinirlendirmeyin oğlum bak. Ba- gerçekten bu son hakkınızı da. Son, görüşürüz. <sighs> Bunu yaptırmaya zorladınız ya illa. Gelin lan buraya. Hiç acımayacağım. Hiç acıma yok. Acıma yok. Zaten hiç acımıyordum da normalde de. Ya, abi onu yapacaktım. Çok havalı bir şekilde alacaktım. Bütün planlarım suya düştü. Oradan şeye gidecektim. Adam bana topu atacaktı. Şuradan topu atacaktım ben de. Orada mı olursunuz abi? İkisi de orada toplanmış ama gol attık iyi. Topa duran. Selamun aleyküm abi. Oha. Frank'e topu atacağım da. Frank nerede abi? Frank. Frank savaşıyor. Bazı koştu, bazı top attı. Ee, video bitti. Bitiyor. Oo abi tam otuz dokuz ne ya? otuz dokuz ne abi? Yok.
Neyse ya. Ben niye video alırken şarkı söylüyorsam. Hadi bakalım. Kaybedeceğiz. Ha, her türlü kaybedeceğiz. Ben biliyorum. Kaybedeceğiz. Her türlü kaybedeceğiz. Niye orada duruyorsunuz? Diyeceğim. Gerçekten kaybetmekten kötü oyn- ben normalde hiç kötü oynamam. Şu an vallahi hiç kötü oynamam. Yalan söylemiyorum şu anda. Hiç kötü oynamam ama videodayken kötü oyun. Ama ultiye de basıp durma ya. Selam. Arkamdan zırt sesi geldi. Bibi bop bop diye. Tam öldüm. Efekt geldi orada. Mesaj geldi. Şimdi de bakayım. Yok ya videoda. Böyle ben geleceği görüyorum abi. O kadar eminim ki kazanabileceğimizden o kadar emindim ki. Bazı bile kaybediyorsam. Gizli silah. Gizli silah. Hatta bu, yok ya bu en iyi kostüm. Bu şey kostüm. Ne artık işte. Bu El Primo'nun en sevdiğim kostümü bu. Kesinlikle. Neden şu anda yani bunu söyle kötü bir la- yani kötü laf olacak ama yani et <laughs> nah çekiyor. <laughs> Nah çekiyor. En sevdiğim kostümü bu El Primo'nun. Görüşürüz abi. <laughs> Adam şu anda bana gıcık olmuştur büyük bir ihtimalle. Çoğdan gideceğim. Çoğdan daha hızlı gidiyor El Primo. Çünkü El Primo normalde çığdan daha hızlı gitmiyor da bende aksesuar var o yüzden. Aksesuar dedim de şey neyse. Ben olacağım. Görüşürüz abi. Kaybettiniz her türlü. Sen ne yapıyorsun bak? Sen ne yapıyorsun acaba? Sen topu almaya mı çalışıyorsun? Alabilirsin. Ama ben izin vermem işte. Normal birisi izin verir ama ben izin vermem. Canım istemiyor. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun kardeşim? Sen bir şey mi yapmaya çalışıyorsun acaba? Top at. Yapabileceğim başka bir çare yoktu. El Primo'yu da ver. Top yani ben normalde o topu ona vermesem El Primo'yu geçecek. El Primo'yu da öldürmek zor olacak işte. Mantık. Mantık. Şu El Primo'yu öldüreceğim ben bir. Görecek o El. Takım arkadaşlarımı takım arkadaşlarım da öldüremeyecek. Kaybedeceğiz. Showtime.
Selamun aleykum. Abi böyle bir şey mi olur? Ben oraya ulti atıyorum. Adam başka yere ulti atıyor ya. Hmm. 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 Çok bir şey biliyormuş gibi konuşuyor. Hmm. Öldü. Görüşürüz. Bana da görüşürüz. Sen o hiper şarjı basarsan ben de basarım abi. Ama öyle şey olmaz yani. Hop. Showtime. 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 Öldünüz. Kaybet. Abi senin var ya. Senin gibi El Primo'nun ben ya. Kim mesaj atıyorsa arkamdaki ya. Mesaj ben bilmiyorum ama kazanmışız. <sighs> En iyi oynayan benmişim. Adamı şu anda öldüremeyeceğim ama yok, öldürüyorum. Hmm. Neyse arkadaşlar, intikamımızı da aldık. Ve bu videonun da sonuna gelin de bu nasıl duruyor artık? Düzgün dursun ha. Ay ya. <laughs> Ha. Ya. <laughs> Delireceğim. Ha. Bu böyle duruyor. Neyse işte. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye. Bye bye. La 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 la.